Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Hamster Kombat'ta 13 Haziran günlük combo kartlarına bakıyoruz. Hadi videoya geçelim. Öncelikle Mine yazan kısma tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar PR kısmına basıyoruz. Şurada hemen aşağıda sağda Product Team yazıyor arkadaşlar. Bundan bir tane alıyoruz. İlk kartımız bu. İkinci kartımız ise arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci kartımız ise hemen Special bölümünde. Hemen şu aşağıda YouTube Gold buton yazıyor gördüğünüz gibi. Şundan da bir tane alıyoruz. Ben açtım. Sırada son kartımız kaldı arkadaşlar. Bunun içinse son kartımızı tekrardan PR kısmına arkadaşlar. Şurada hemen aşağıya inin. It Team yazıyor gördüğünüz gibi. Şundan bir tane alıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünün kombosu tamamlandı. Bundan sonraki combo kartlardan ve günlük şifrelerden haberdar olmak için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.